Bugün Ocak ayının 5. günü. Kıyıya geldim, kıyılara baktım. Kıyıda tamamen su çekilmiş. Sular çekildiği gibi de kumlar tamamen yukarı doğru çıkmışlar yokuş şey olarak. Öyle. Şimdi ne söylersen söylüyorsun da anlamayan insanlara bir şey anlatamazsın. Bu aylarda şu palmiyelerin oraya kadar su çıkardı. Ha, şimdi geldi bak, benim buraya geldi. Bak. Benim buraya şimdi çıktı. Yavaş yavaş çıkacağı da benziyor ama bilmiyorum. Birkaç kişi burada gezenler var. Başka bir şey yoktur. Köpeklerden başka bir kişi de orada, efendime söyleyeyim, güneşleniyor. Akşam güneşi. Hı? Palmiyelerin oraya kadar çıkması için suyun çok yükselmesi lazım. Kumlar tamamen doldurmuş, kum mahallesi burası. Kumları bitirmiş, yukarı doğru çıkarmış. Yokuş olarak gördüğünüz gibi su aşağıya kalmış. Şeyler, kıyılar yukarıda. Bazen diyorlar ki bu aylarda su çekilirmiş de kışın gelirmiş. Ben senelerdir buradayım, senelerdir kıyıları devamlı kontrol ediyorum. Kimse bundan sonra bir şey beklemesinler bak. Olduğu gibi kum fırtınasıyla kumlar sahili yükseltmiş. Sahil şimdi yüksek bir vaziyette. Kumlar bak olduğu gibi şeylerin, palmiyelerin önüne kadar çıkmışlar. Falan palmiyelerin önü olduğu gibi kum dolu. Su oraya kadar nasıl çıkacak? Değil mi? Haydi. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Birkaç kişi işte benim gibi çıkmışlar, dolanıp duruyorlar.